He told him he was going to face Mike Tyson. We are putting the real in surreal, and Tyson in his trademark coming out fast, or how fast he can be at fifty-eight, Roy Jones.
Boks efsanesi elli sekiz yaşındaki Mike Tyson da yirmi yedi yaşındaki YouTuber Jake Paul A B D'de karşı karşıya gelmiş, Paul rakibini puan farkıyla yenmişti.
Balance has been an issue.
Yes, it has, but I fought him in twenty twenty, and I never seen him do his mouthpiece like he's doing it.
Teksas Lisans ve Düzenleme Kurulu müsabakanın round sürelerinin kurallara uygun olmadığını belirterek iki sporcunun yirmi dört gün boyunca bokstan men edilmesine karar verdi. Mike Tyson bu olayla boks camiasında eleştirilerin hedefi haline gelirken Jake Paul'un profesyonel kariyerinin de zarar gördüğü yorumu yapıldı. altmış beş milyon kişinin canlı izlediği ve büyük ilgi çeken maçta Jake Paul kırk milyon dolarlık gelir elde etmişti. Mike Tyson ise maçtan yirmi milyon dolar kazanmıştı.